Biz daha yeni kaybolduk. Erken uyarı sistemi var herhalde. <laughs> Sizi değil tabii ki. Ay'a giden ilk Türk mekiği bu. Biz de Ay'a giden ilk Türkler olacağız. Oradan toprak örnekleri toplayacağız. Bilimsel çalışmalar yapacağız. Çocukluk hayalimdi. Şimdi gerçek oluyor. Ee? Ha uşağım mümkün değil. Efendim? Çünkü biz Ay'a çıktık. Ha bir şey yok anca toprak. Ha bak cebime de kattıydım. İster misiniz? Boşuna gitmeyelim oralara kadar. Ha benzin yakmayasın. Nasıl? Bu gerçek olamaz. Oraya şanlı bayrağımızı ben dikecektim. on yıldır bunun için hazırlanıyordum. <laughs> Şinasi abi koy verme kendini abi. Daha Mars seferi yapacağız, üzülme. Doğru söylüyorsun. Uy, hiç heveslenme. Ha biz oraya da çıktık, orada da bir şey yok. Bomboş arazi. Bir tek toprağı kırmızı. <laughs> Dursun kapa çeneni. Ha bir şey demedim daha. Ha kaptan için rahatlayacaksa biz bayrak falan dikmedik. Gerçi ben Trabzonspor bayrağı diktiydim da.